Çok güzel bir kız ama sana hastaymış, aşıkmış sana. Bana dedi ki ben dedi geceleri dedi Ajdar'ı hayal edip otuz bir çekiyorum dedi.
Ha?
Seni hayal ediyormuş.
Ha?
Ondan sonra orasına patlıcan filan sokuyormuş. Dedi ki bana onunla, onu bana ayarlar mısın dedi.
Ha?
Sen tanışmak ister misin o kızla?
Peki Ajdar, Ajdar parasını almadan kimseyle seks yapmak istemiyor veya arkadaşı kurmak istemiyor de. Sen de onu istiyorsan onun yayınlarına git hediye at de. Öyle dikkatini çek Ajdar'ın de.
Peki sen bu şimdi senle bu kız seninle seks yapmak istiyor yani. Ee, sana sen
De ki Ajdar'ın yayınlarına gidip hediye atacaksın de. Adı ne bu karının?
ismini biliyor musun? Meltem.
Tamam. Sen de ki Ajdar'ın yayınlarına git hediye at, tamam mı?
Tamam, peki sana para verirse sen bir kez öper misin kızı?
Öyle bedavaya bana ulaşamaz. Ne anlamadım?
Sana bu kız para verirse bir kere öper misin kızı?
Yok, öpüş yok bende.
E,
Yani yayından öpücük yollarım.
e peki e, seninle yatması için mesela kaç para vermesi lazım?
Yok. Yok yok Burcu, o öyle parayla ben iş yapmıyorum. Ben aşık olursam e, olabilir. Aşık e, edecek kendine. Gelip bolca hediye atsın bana. Ön plana çıksın sponsor olarak, tamam mı?
Ha, aslan falan mı atsın?
Tabii aslan hatta her gün on tane aslan atsın mesela. Ajdar'ın dikkatini böyle çekebilirsin. Yoksa çekemezsin de.
Ha, anladım. E şimdi bu ahtapot tamam canım.
Tamam canım benim. Hadi öpüyorum hadi. Hadi kendine iyi bak, bay bay.
Görüşürüz akşam canım. Bay bay.